Depremde binlerce araç hurdaya dönmüştü. Hepsi toplanıp araç mezarlığına götürüldü. Sahipleri kaybettikleri o araçları bulmaya çalıştı. Bulan da yeni bir hayat kurmak için satmanın derdine düştü.
4 gün olmuştu alalı. Enkaz altında kaldı. Bir sefer kullandım ya bir gün.
Benim yaklaşık 7 milyon 500 bin liralık aracım var. Hepsi üst üste şu an. Ne yapacağım, nereye götüreceğim, nasıl satacağım?
Canlarını kurtarabilen depremzedeler enkaz altında hurdaya dönen araçlarının peşine düştü.
Canımızı bağışladı Rabbim gene de binlerce şükür. Ama işte malcanın yongası, yonganın peşine düştük bu sefer canımız sağ diye.
Bakımını yaptırdım, aracı satacaktım yenilemek için ama bu kısmetimize.
Deprem bölgelerinde kurulan araba mezarlıkları güne yoğun başladı. Kahramanmaraş ve bizim bulunduğumuz Hatay'daki araba mezarlıklarında manzara hep aynı. Gelen vatandaşlar bir yandan arabalarını bulmaya çalışıyor. Sigorta şirketleri de buradaki arabaların kontrollerini sağlıyor.
Bulduk, arabamızı bulduk. Alıp götüreceğim.
Üstüne moloz yığıldı. Yani ön kısmına tamamen gitmiş. Motor kısmı gitmiş aracın. Biz de şimdi şeye göndereceğiz, servise göndereceğiz.
Depremden 4 gün önce aldım. Camları falan hep patlamıştı. Üst taban kısmı biraz ezilmişti.
Bir aracı bulabilecek miyiz? Onun şeyindeyiz yani.
Yakınlarını, evlerini kaybeden binlerce depremzede araba mezarlığına geldiğinde araçlarını da bu halde buluyor. Hatta araçlarını aldıktan sonra da bazı satış platformlarında satılık ilanları artış gösterdi.
Herkes yeni bir yaşam kurmanın peşinde. Şu an herkesin tabii ihtiyacı olan para. Çünkü ev yok, iş yerleri gitti, arabalar gitti.
Özellikle bu araçlar, ağır hasarlı araçlar yarı fiyatına satışa koyuldu.
Varımız yoğumuz her şeyimiz gitti. Ne gelirse bin bereket diyeceğiz, yapacak hiçbir şey yok. Sigortaları bile yok. Hani bilmediğimiz araçlar galerinin içinde duruyordu.
Araçlarına kasko yaptıranlar diğerlerine göre daha şanslıydı.
Sıfır almıştım ben aracımı. Aldığımdan beri her sene yaptırıyorum düzenli olarak kasko. Mart ayının sonunda bitecekti kasko. Denk geldi böyle. Talih mi diyelim, talihsizlik mi diyelim bilmiyoruz.